Şu şaman oyunlarına şey yapalım. Tavern Brawl'la bir bakarız. Tavern Brawl nasıl bir Tavern Brawl geldi demiştin? Ha, her turn kart seçtiğin Tavern.
Brawl versus Brawl.
Oo.
For Doomhammer! For the Frost Wolves!
<laughs> Bu da Face Shaman'a karşı nasıl oynanır ki bu deck? Zaten early game kartlarımız da gelmedi. Hadi bakalım.
I feel icky.
Yani mesela bir şaman matchup'ında bile ne kadar ağır kalacağı belli oldu aslında bu deck'in.
Hunger for vengeance.
Bu arada hala yani eli kötü gelmiş bir Face Shaman izlenimi veriyoruz şu oynadıklarımızla. Bu arada onun da eli kötü gelmiş olabilir. Şu an tabii Tunnel Trog'u atağını aktifleyecek herhangi bir şeyimiz yok. Ama en azından dördüncü manadan itibaren bir curve oturtuyoruz bundan sonraki oyunlarımızı. Bence daha zamanı değil. Lightning Storm'dan daha value elde edebiliriz diye düşünüyorum. Aslında şu totemi öldürmeden Lightning Storm'u atıp ama işte bir de Overload'a gireceğiz yani. Şimdi ben üç manaya ne oynayacağım? Bunu istediğim zaman atarım. O, bu bize iyi geldi. üç dot. Board clear'a biraz yardımcı olur.
Bu arada Face Shaman da böyle board kontrolüne gider mi ya?
There is a lot at stake here.
Yoksa Face Shaman mı değil? Surata surata vurmaya başlayacak. Şimdi biz korkmadan ilerlememiz lazım artık bu dakikadan sonra. Gerçi şunu oynayınca dört manaya bir şeyimiz yok. Ama şuna da artı iki gelmesi bir değerdir tabii.
I wonder.
Bir de belki taunt gelir, kurtarırız bir vuruşu. Ama bütün bir dört manayı da boşa niye harcayayım ya? Elimde anti-kill bot da var. Yani suratıma vurmasından çekinmiyorum ama şöyle oynayacağım ben ya.
Do not push me!
Orada şunun ilk defa duyuyorum olabilirim şeyini. İşte Lightning Storm zamanı. Oy oy oy. Value'ya bak. Şimdi Overload bir, Overload üç, beş oynayacağım. Bunu oynayabiliyor muyum? Oynuyorum. O zaman önce şuna bir bakalım, bu ne geliyor? Yok. Önce şunu atalım.
I wonder.
Az kalsın misplay yapıyordum. Sonra bunu atalım. Sonra bununla temizleyelim. Bununla da kafaya.
Do not push me!
Şimdi anti-kill botu bir sonraki turn oynayabiliyoruz. on beş kaldı canımız.
Kendimizi heal'leyeceğiz. Yapacak bir şey yok. beş manaya başka bir şey oynayamayız. Bir Brann gelse aslında çok iyi olur bundan sonraki turn. Ee, dört vuruyor. iki tane şey çekse yedi yedi, evet, öldürebilme ihtimali var.
Job's done.
Bu arada Elemental Destruction kullanıyorlar mı ya Face Shaman'larda? Bana vuracak minion olarak. Ben bu aggression'ın üzerine giderim ya. Bu arada deck'e o kadar laf attık da <laughs> Fako'nun dediği gibi bu deck olmuş diyor ama yani elimiz ilk ellerde kötü gelmesine rağmen sanki olmuş. Oha, iki Elemental Destruction. O nasıl bir şey ya? Yalnız bir Brann çekersek oyun bizde. Şimdi bununla kafasına vursam, şunları çıksam,
Hmm.
bu ikisi buna vurmak zorunda. İkisinden biri de buna vursa, buna vursa öldüremiyor. Ee, overload'lu bir spell atsa o zaman bunu öldürebilir.
Hmm. What to do?
Peki bununla buna vursa, iki tane şey açsam kafama kafama vuramaz.
There is little time.
Arkadaş öyle böyle de biz de Face Shaman'a karşı oynuyoruz. Korkuyoruz tabii elim yani. Ne yapalım? Şunu oynamak istedim çünkü iki Elemental Destruction'la oynuyor. Lava Burst'ü suratımda kullanıyor. Ah. Bir turn önce gele önce gelseydi. Şimdi Tuskar Totem'in summonladığı iki minyondan biri Flame Tongue olsa biter. Kart çeksem elimde ne var?
Hmm. What to do?
Aa şey var elimde. Ama manam yetmez bu turn oynamaya ya. Of. Ee, Lightning Bolt değil de şu üç vuran da vardı.
I wonder.
Ya şunu oynasam da
There is little time.
şu kesin.
Who knows what secrets we'll uncover?
Ben bunu deneyeceğim ya.
Did you bring some fish?
Hadi yavrum bir Flame Tongue. Bu taunt iyi oldu. <laughs> Vitality de iyi oldu. <laughs> Kendi milyon. Flame Tongue falan geleydi. Bitmişti de. Yani tabii kaç tane totem var yani.
You win this one, friend.
Ana iki tane şey varmış. Daily Quest'im varmış şamanla. E, güzel gözüküyor ya. Bir tane daha yapalım bakalım. En azından Face Shaman'ı durdurdu. E, Face Shaman Mirror matchleri şeydir biliyorsunuz yani. Hani yüzde elli yüzde elli gibi.
Thrall versus Rexxar.
Aha gene bir
Let the hunt begin.
Hunter.
For Doomhammer!
Lightning Bolt da varmış deck'te bak. Ha işte şimdi tam tam bir şey hani agro şaman açılışı olmuş olacak.
Greetings, traveler. Greetings, friend.
Vay vay vay. Bu da suratımıza suratımıza gelmeye çalışırsa o çok acı olacak onun için. İki mana bunu kullanabiliriz. Ne inerse insin. Animal Companion iner mesela. Bunu da kafasına vururuz. Yani Face'e git. Ha.
O ne ya? Şimdi bunu oynarsam bir sonraki turn ee, bunu Pirate Shredder'ı oynayabiliyor muyum? dörde üç coin'im var, oynarım. De bunu niye şey yapayım ki?
I wonder.
Boş kill command'le bunu öldürmesin diye bununla vurmadım. Secret. Bu secret ne ola ki? Şeyi kullanmayı çok isterdim ya.
Hmm. What to do?
Snake Trap. Bunlar hiç hoşuma gitmedi ya. Kaldıracağım ortadan. Legend yazan WoW'da yüz gigabaytlık haritayı veren kolay yukarıda. Bir sonraki turn Doctor Boom'u inebiliriz. Bir sonraki turn Doctor Boom'u inelim dediğim için ben şimdi şunu vurmaya çalışsam, vurmaya çalışalım bakalım. Bu şimdi şey mi olur acaba? Explosive Trap olabilir mi? Selam Şahan Selçuk, hoş geldin.
There is little time. Greetings, traveler.
Olsun.
That didn't quite hit the mark.
Daha ne istiyorsun? İki tane şey oldu. Ha, bana mı diyor acaba?
My time.
Dalga mı geçmek için söyledi onu?
My time.
Ey maşallah ya. sekiz charge. Bir sonraki turn dokuz manaya iki tane şey oynayabilirim. Kalsın. Şimdi iki bunu vursam, üç bunu vursam şunu temizlerim. Sonra şunu insem, bununla da suratına vursam.
I wonder.
Botlarla bir şey yapabilir mi?
I see. There is little time.
Bu arada Overload'a da girdik.
I let the dogs out.
Onu öldürmedi derken biz de kendi boom'umuzu çıkalım bakalım. Eline hangi acaba şeyi verecek? Yoksa kendi boom'umuzu çıkacak yerde artık şeyleri mi çıksak? Pilot Shredder'la Defender of Argus. Bu şimdi suratımıza muratımıza vurur. Eline bir şey alır. Ee, mesela King Crush gelse dokuz, on üç, on dört. Kendimizi zora sokarız. Boom'un acelesi yok. Bence bir turn daha bekleyelim.
My shield for Argus!
The end is
Eagle Longbow. Yanlış mı oynadı? Niye trade'e diğer turn yapmadı?
Korkmaya gerek var mı burada ya? üç, beş, altı, yedi, dokuz. Şeyi var. Kill Command'le on dört vurur.
Hmm. What to do?
Temizlememiz lazım tabii.
Strike.
Şunu mu temizlesek ya? Bunu temizleyelim.
Into the breach! My shield for Argon!
There is little time.
Şunlarla vurma, yani şunla vursa, buna vursa, evet.
Well fought.
Şaka maka on üç olduk. Yani desteği yerden yere vurduk ama <laughs> hani güzel desteğe benziyor. Yani e, anti-meta deckleri oynayacağız. Bundan sonraki yayınlarda da yani bir tutup da Secret Paladin'le rank kasmayacağız. Sadece e, şu an metada kullanılmayan ama oynanabilecek deckleri internetten araştırıp bakacağız. E, yani iki tane oyun oynadık. Gerçi ikisi de agro decklerdeydi. Bir tane daha oyun oynayalım. Belki bir kontrol matchup'ta nasıl? Bu arada Tavern Brawl gelmiş. Evet, gelmiş. Şunda bir, bir kontrol matchup'ıyla da eşleşmeye çalışalım. Bir onu, ona göre karşı nasıl oynayabileceğiz? Bir onun gücünü görelim. Ee, sonra da tavernle kapatırız stream'i.
Thrall versus Uther! I will fight with honor.
For Doomhammer!
Secret Paladin mi acaba bu? Hmm.
Well met.
Greetings, friend.
Mind if I roll need?
Bakalım ne oynayacak. Loot Hoarder.
Şimdi ben bunu oynarsam, bunu oynarsam bir sonraki tur iki mana bunu oynarım. Oo. One time kill paladin mi o?
Reporting for duty.
O şimdi beni Face Shaman sanıyor. Şimdi hangisinde Consecration'a daha çok canımız yanar? Şunu oynamamız çünkü bir de bir sonraki turnda oynayacak bir şey bırakmayız kendimize.
Did you bring some fish?
Şimdi tüm adamlarını öldürüp True Silver çekti. Benim gelebilecek herhangi bir şeye karşı bu Hex'i oynayabiliyor olmam lazım. Ben gene kendimi şeye sokamam. Gerçi soksam da oynayabiliyordum değil mi Hex'i? Neyse. Bu arada iyi de vurdum ha. on altıya kadar düştü ama on sekize kadar. Kıyamam ben sana ya. Çok kötü geldi adama. Şimdi overcommit, yani bunda şey var mıdır? Equality Consec vardır One Time Paladins'e. Ama bunu şimdi oynamayacaksam da ne zaman oynayacağım? En azından diğer Feral Spirit'lere şey olur. Ya bir de Lethal oluşturuyorum burada. Neredeyse. dört, yedi, dokuz, on bir. İyi, tek konseptle atlattık gibi duruyor şu an.
Reporting for duty.
Aha da bitti mi? dört, yedi, dokuz, on bir, on dört bitti vallahi.
Aa, oynayamıyormuşum. <laughs> Bitti derken. Ulan buradan da oyunu çevirirse ben ağlarım ha.
Job's done.
Over, overload'um varmış ya. Kendini hilleme de yavrum. İstediğin gibi. Bir manaya kendine heal atabilecek bir şey var mı? Aa, yani güzel deckmiş ya. Arkadaşlar şu an yayını izleyen herkese bu deck'i <laughs> oynamalarını tavsiye ediyorum. Yani en azından bu ranklarda. Yani çoluk çocuğun oynadığı mı diyelim ne diyelim. Rank on üçte üst üste üçüncü win streak'i aldırdı. Deck'i bir daha gösterelim. Deck budur. Yani bir one time kill paladin olduğunu düşündüğümüz, ilk iki elde Murloc oynadığı e, bir şey. E tabi çok da metaya uygun şeylerle eşleşmedik. Yani rank beşte, rank üçte, rank ikide görmek lazım ama yani hızını tırmanabilen, ya en azından üzerinde tweak yapabilirsiniz. Yani ben mesela buna başlamadan önce e, early game'in çok overloadlu, sonra late game'in şey yapılmadığını ve hatta adam şey demişti yani, ben board'a yayılmama rağmen bitirici vuruşları yapamıyorum. Onun için Bloodlust koydum demişti. Mesela hiç Bloodlust'sız kazandık elleri falan da. Yani çeşitli alternatifleri var gibi gözüküyor. E, Brann value'sunu çok almadık. Bir şeyde Brann'la birlikte şeyi atabildik. Ee, Tuskar Totemi atabildik. Yani Hex zamanında geldi. Sludge Belcher'a falan. Yani şansımız da yaver gitti de. Yani bir iki ufak değişiklikle güzel bir şey olabilir. Şimdi